Hiç fark ettiniz mi? Bazı insanlar odaya girer girmez atmosfer değişir. Onların yanında olmak istersiniz, enerjilerinden bir parça kapmanızı istersiniz. Yorgun olsalar bile size güç verirler. Negatiflik onlara işlemiyor. Tam tersi, girdikleri her ortamı aydınlatıyorlar. Bu insanlar sizin de tanıdığınız biri olabilir. Belki bir iş arkadaşınız, belki bir akrabanız. Onlara baktığınızda şunu düşünüyorsunuz. Ben de onun gibi olmak istiyorum. Ama nasıl? Peki bu insanlar neyi farklı yapıyor? Carl Jung'un otuz yıllık klinik gözlemlerine göre, yüksek enerjili insanlar beş temel sırrı yaşıyor ve bunları kimseye söylemiyorlar. Çünkü bu sırlar öyle güçlü ki, eğer yanlış ellere geçerse tehlikeli olabilir. Bu videoda sadece bu sırları saymayacağım. Her birinin sizin içinizde nasıl uyandırılacağını adım adım göstereceğim. Çünkü Jung'un dediği gibi, bilinçli olmayana kadar o senin hayatını yönetecek ve sen ona kader diyeceksin. Bugün o kaderi değiştirme zamanı geldi. Ama dikkat edin, bu bilgileri öğrendikten sonra geri dönüş olmayacak. Çünkü artık çoğu insanın neden düşük enerjide yaşadığını anlayacaksınız. Ve bu bazen rahatsız edici olabilir. Eğer bu değerli bilgileri almaya hazırsanız, videonun beğen butonuna basmayı unutmayın. Çünkü bu algoritmanın bu içeriği daha fazla kişiye ulaştırmasını sağlıyor. Kanalımıza abone olarak bu tür dönüştürücü içeriklerin devamını destekleyebilirsiniz. Ayrıca kanala katılarak özel içeriklerimize erişim sağlayabilir. Bu topluluğun bir parçası olabilirsiniz. Çünkü bu yolculuk yalnız gidilen bir yol değil. Birlikte daha güçlüyüz. Hazırsanız ilk sırdan başlayalım. Çoğumuz sabah uyandığımızda ilk ne yapıyoruz? Telefonumuza uzanıyoruz. WhatsApp'a, Instagram'a, haberlere bakıyoruz. Kim mesaj atmış, kim beğeni vermiş, dünyada neler oluyor? Bu küçük onaylar bizi geçici olarak şarj ediyor. Beğeni geldiğinde mutlu oluyoruz. Gelmediğinde üzülüyoruz. İş yerinde patronun bir takdiri, arkadaşın bir gülümsemesi, sevgilinin sıcak bir bakışı. Bunlar geldiğinde kendimizi iyi hissediyoruz. Ama gelmediğinde içimiz boşalıyor. Enerji seviyemiz düşüyor. Kendimizi değersiz hissediyoruz. Bu Carl Jung'un dışsal validasyon bağımlılığı adını verdiği durum. Ve bu bir virüs gibi yayılıyor.
Her geçen gün daha fazla onay, daha fazla dikkat, daha fazla dış enerji arıyoruz. Ama yüksek enerjili insanlar bu oyunu hiç oynamıyor. Birinci sır: İçsel güneş prensibi. İlk sır şudur. Onlar kendi güneşleri. Isınmak için başka bir yıldızın yörüngesinde dönmek zorunda değiller. Parlamak için başkasının ışığını yansıtmazlar. Kendi enerjilerini kendileri üretirler. Sara adında otuz iki yaşında bir pazarlama müdürü tanıyorum. Her sabah saat altıda kalkıyor ama telefonuna bakmıyor. İlk otuz dakikasını tamamen kendisiyle geçiriyor. Kahve yapıyor. Pencereden dışarı bakıyor. O gün neyi başarmak istediğini, kendini nasıl hissetmek istediğini düşünüyor. Bu ona ne veriyor? Kendi enerjisini üretiyor. Jung'un deyimiyle içsel libido akışını başlatıyor. Dışarıdan bir şey beklemeden kendi içinden güç çekiyor. Sarah'ın hikayesini daha derinlemesine anlatayım. Üç yıl öncesine kadar o da bizim gibi telefonuna sarılarak uyanıyordu. Instagram'daki hikayelerini kontrol ediyor, kaç beğeni aldığını sayıyor, başkalarının hayatlarına bakıp kendi hayatını eksik buluyordu. Sonra bir gün fark etti ki, akşam yatağa girdiğinde kendini tamamen boş hissediyordu. Tüm gün başkalarından enerji almaya çalıştığı halde yorgun ve mutsuzdu. İşte o gün bir karar verdi. Artık kendi güneşim olacağım dedi. İlk hafta zordu. Telefonsuz uyanmak, yalnız kahve içmek, sadece kendi düşünceleriyle baş başa kalmak. Ama üçüncü hafta bir şey değişti. Kendini daha güçlü, daha net, daha huzurlu hissediyordu. Artık başkalarının mesajlarını beklemiyordu. Kendi içinden gelen motivasyonla hareket ediyordu. Siz de bunu yapabilirsiniz. Her sabah gözlerinizi açtığınız ilk on dakikada telefonunuza dokunmayın. Sadece nefes alın. Vücudunuzu hissedin. O günkü enerjinizin kaynağının içinizde olduğunu fark edin. Bu basit alışkanlık, enerji üretim merkezinizi dışarıdan içeriye taşır. Artık başkalarının onayına muhtaç olmadan güçlü hissedebilirsiniz. İkinci sır şudur. Yüksek enerjili insanlar, enerji vampirlerini anında tanıyor ve onlardan korunmasını biliyor.
Mehmet isminde bir mühendis tanıyorum. Çok yetenekli, başarılı bir adam. Ama bir sorunu var. Her konuşması şikayet. Hava kötü, işler berbat, hayat zor, gelecek belirsiz. Her cümlesi bir sızlanma, her sözü bir yakınma. Normal insanlar Mehmet'le on dakika konuştuktan sonra yorgun hisseder. Neden? Çünkü o bir enerji vampiri. Sürekli emer, asla vermez. Onunla konuşurken sizin enerjiniz yavaş yavaş ona akıyor. Yüksek enerjili insanlar bunu ilk cümlede fark eder. Mehmet şikayet etmeye başladığında nazikçe konuyu değiştirirler. Çözüm önerilerinde bulunurlar. Ama Mehmet çözüm istemiyor, beslenme istiyor. İlgi, acıma, enerji istiyor. Bu durumda yüksek enerjili insan neyi yapar biliyor musunuz? Kibarca konuşmayı bitirir ve uzaklaşır. Bu acımasızlık değil. Bu enerji hijyeni. Jung'un psişik bulaşma teorisine göre negatif enerji gerçekten bulaşıcı. Tıpkı grip virüsü gibi. Ama yüksek enerjili insanlar buna karşı bağışıklık geliştirmiş durumda. Nasıl? Çünkü kendi enerji alanlarını korumayı öğrenmişler. Size başka bir hikaye anlatayım. Ayşe adında otuz beş yaşında bir öğretmen var. Çok iyi kalpli, herkese yardım etmeye çalışan biri. Öyle ki, iş yerindeki tüm problemli insanlar ona geliyordu. Depresyon içindeki Fatma, sürekli para sorunu yaşayan Ahmet, evlilik problemi çeken Zehra. Hepsi Ayşe'yi bulup dertlerini anlatıyorlardı. Ayşe de dinliyor, tavsiyelerde bulunuyor, destek olmaya çalışıyordu. Ama fark ettiği bir şey vardı. Bu konuşmaların hiçbiri çözüm odaklı değildi. Fatma her seferinde aynı sorunu anlatıyor, verilen tavsiyeleri uygulamıyor. Ahmet para yönetimi konusundaki önerileri hiç dinlemiyor. Zehra eşiyle konuşmak yerine sürekli Ayşe'ye yakınıyor. Ayşe anladı ki bunlar enerji vampiri. Sorun çözmek istemiyorlar, enerji çekmek istiyorlar. O gün bir karar verdi. Artık enerjisini seçici olarak verecekti. Gerçekten yardıma ihtiyacı olanlara evet, enerji vampirlerine hayır. Bu değişim Ayşe'nin hayatını kökten değiştirdi. Artık işten eve gittiğinde yorgun ve bitkin hissetmiyordu. Kendi projelerine, hobilerine, ailesine daha fazla zaman ayırabiliyordu. Bu hafta kendinize sorun. Hangi kişiler sizinle konuştuktan sonra sizi yoruyor? Hangi ilişkileriniz sadece tek yönlü enerji akışı?
Onlarla geçirdiğiniz zamanı sınırlayın. Zorunda değilsiniz herkesi dinlemek. Zorunda değilsiniz herkesin terapisti olmak. Üçüncü sır şudur. Yüksek enerjili insanlar her durumu fırsat olarak görmeyi öğrenmiş. Hiçbir olay kendi başına iyi ya da kötü değildir. Ona anlamı veren bizim taktığımız gözlüklerdir. Bazı insanlar simsiyah camları olan problem gözlükleri takar. Onlar için yağan yağmur iptal olan planlar ve çamur demektir. Biten bir ilişki dünyanın sonudur. İşten kovulmak felaket demektir. Yüksek enerjili insanlar farklı bir gözlük takar. Fırsat gözlükleri. Zeynep adında yirmi dokuz yaşında bir grafik tasarımcı var. Geçen sene çalıştığı ajans kapandı. sekiz yıldır çalıştığı işini kaybetti. Çoğu insan bu durumda panik yapar, depresyona girer. Ama Zeynep farklı düşündü. İlk şok geçtikten sonra kendine şunu sordu. Bu bana ne öğretmeye çalışıyor? Bu beni hangi yöne iterek? Fark ettiği şey şuydu. Yıllardır kendi işini kurmayı düşünüyordu ama cesaret edemiyordu. Güvenli işine sarılıyor, riski göze alamıyordu. Şimdi hayat onu zorla o adımı atmaya itiyordu. İlk iki ay zordu. Tasarruflarıyla geçinmeye çalıştı. Ama bu sürede kendi portföyünü hazırladı, potansiyel müşterilerle görüştü, iş planını yaptı. Üçüncü ayda ilk müşterisini buldu. Altıncı ayda zaten önceki maaşından fazla kazanmaya başladı. Bir yıl sonra üç kişilik bir ekip kurdu. Şimdi Zeynep'e sorduğunuzda şöyle diyor. O işten çıkarılmam benim başıma gelen en iyi şeydi. Yoksa hiçbir zaman kendi işimi kurma cesaret edemezdim. Jung buna adversite transformasyonu diyor. Zorluğu dönüştürme sanatı. Peki bu nasıl yapılır? Zihin çok güçlü bir arama motoru gibi çalışır. Google ya da Yandex gibi. Eğer ona sürekli sorun ne diye sorarsanız, size yüzlerce sorun bulup getirecektir. Ama eğer ona buradaki fırsat ne diye sorarsanız, o zaman da size fırsatları bulup getirecektir. Yüksek enerjili insanlar zihinlerine doğru soruları sormayı alışkanlık haline getirmişler. Neden benim başıma geldi? Yerine bu olay bana ne öğretmeye çalışıyor? Soruyorlar.
Nasıl bu kadar şanssız olabilirim? Yerine bu beni hangi yöne götürüyor diye düşünüyorlar. Bu zihniyet değişimi hayatınızdaki her şeyi değiştirir. Artık kurban değilsindir. Artık olayların oyuncağı değilsindir. Sen her durumu kendi lehine çevirebilecek bir simyacı olursunuz. Jung'un dediği gibi, en karanlık anların bile ruhun dönüşümü için bir potansiyel taşır. Dördüncü sır belki de en zoru ama aynı zamanda en özgürleştirici olanı. Geçmişin yüklerini taşımamayı öğrenme. Şu an sırtınızda kaç tane görünmez zincir var? Sizi hayal kırıklığına uğratan o eski arkadaşınız, size haksızlık yapan o patron, kalbinizi kıran o eski sevgiliniz ve belki de en ağırısı, kendinize yaptığınız hatalar yüzünden duyduğunuz pişmanlık. Bunların hepsi sırtınıza görünmez zincirlerle bağlanmış ağır taşlar gibi. Sen ileriye gitmek istersin ama onlar seni sürekli geriye çeker. Her adımında seslerini duyarsın. Enerjini tüketirler. Seni geçmişte yaşamaya mahkum ederler. Bu yükü taşıdığın sürece tam potansiyelinle uçamazsın. Ali adında kırk iki yaşında bir iş adamı tanıyorum. on yıl öncesine kadar çok başarılı bir şirketi vardı. Ortağı Kemal de en yakın dostuydu. Çocukluk arkadaşıydılar, birlikte bu şirketi kurmuşlardı. Sonra Ali, Kemal'in kendisini aldattığını öğrendi. Şirketin parasını çalmış, gizlice başka bir firma kurmaya hazırlanıyormuş. Sadece parası gitmiş değil, on yıllık dostluğu da bitmiş. Ali o günden sonra öfke içinde yaşamaya başladı. Sürekli intikam planları kuruyordu. Kemal'in yeni işini nasıl batırabileceğini, onu nasıl mahvedebileceğini düşünüyordu. Her sabah uyanışının ilk düşüncesi Kemal'e olan öfkesiydi. İki yıl böyle geçti, Ali'nin hayatı durmuştu. Yeni işler kurmaya çalışıyor ama başaramıyordu. Çünkü enerjisinin büyük bir kısmı geçmişi beslemekle gidiyordu. Bir gün Ali'nin küçük kızı ona şunu sordu. Baba, neden hep kızgınsın? Kemal amca seni bu kadar üzüyorsa neden onunla uğraşıyorsun? O an Ali'nin aklı aydınlandı. Kemal ona bir kez ihanet etmişti. Ama o Kemal'e her gün ihanet ediyordu kendine. Hayatının en değerli şeyini, enerjisini ona harcıyordu. O gün bir karar verdi. Bu adama bir dakika daha vermeyeceğim. Affetti. İntikam için değil, özgürlük için. Kemal'in yaptığını onayladığı için değil, kendi hayatını geri almak için.
Jung'un dediği gibi, affetmek karşıdaki insan için yapılan bir iyilik değildir. Kendin için yaptığın bir eylemdir. Affetmek, o zehri daha fazla içmeyi reddetmektir. Çünkü öfke ve kin, senin içtiğin ama karşıdakinin ölmesini beklediğin zehir gibidir. Olan sadece sana olur. Ali affettikten altı ay sonra yeni bir şirket kurdu. Bu sefer çok daha dikkatli ortak seçti ama geçmişin gölgesinde yaşamadı. Şimdi o şirketi çok başarılı. Kemal'i affetmesem bugün burada olamazdım diyor. Peki nasıl affedersiniz? O kişiyi ya da olayı düşünün. Size hissettirdiği acıyı kabul edin. İnkar etmeyin. O acıyı son bir kez hissetmeye izin verin. Sonra kendi kendinize şunu söyleyin. Bu olayın benim üzerimdeki gücünü serbest bırakıyorum. Bu yükü daha fazla taşımayacağım. Enerjimi geri alıyorum. Bu bir anda olmayabilir. Belki defalarca yapmanız gerekir. Ama her yaptığınızda bir zincirin daha kırıldığını hissedeceksiniz. Beşinci ve son sır. Yüksek enerjili insanlar bedenlerine tapınak gibi bakıyor. Ruhsal enerjiden, zihinsel sağlıktan çok bahsettik. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Ruh ne kadar güçlü olursa olsun, eğer beden yorgunsa enerji düşük olur. Yüksek enerjili insanlar, beden ve zihnin ayrılmaz bir bütün olduğunu biliyor. Onlar için sağlıklı yaşam lüks değil, zorunluluk. Fatma adında kırk beş yaşında bir anne tanıyorum. Üç çocuğu var, yoğun bir işi var, yaşlı annesine bakıyor. Mantıken bitkin olması gerekir. Ama o herkesi şaşırtan bir canlılığa sahip. Sırrı ne? Her sabah saat beş buçukta kalkıyor ve otuz dakika yürüyüş yapıyor. Zamanım yok demiyor. Bu enerji olmasa zamanım da olmaz diyor. Yüksek enerjili insanlar ne yedikleri konusunda çok bilinçli. İşlenmiş gıdalar, şeker, sağlıksız yağlar sadece kilo aldırmaz. Aynı zamanda zihinlerini bulandırır, enerjilerini düşürür, kendilerini uyuşuk hissettirir. Canlı doğal gıdalarsa onlara yaşam enerjisi verir. Hareket ederler. Yürüyüş, dans, yoga ne olursa.
Bedenlerini hareket ettirdiklerinde vücutları endorfin salgılıyor. Doğal mutluluk hormonu. Kan dolaşımları hızlanıyor. Beyinlerine daha çok oksijen gidiyor. Sadece on dakikalık bir yürüyüşün bile ruh halini ve enerji seviyesini nasıl anında değiştirdiğine şaşırırsınız. Ve uyku. Kaliteli uyku uyuyorlar. Uyku, bedenin ve zihnin kendini tamir ettiği, sıfırladığı o kutsal zaman. Kaliteli bir uyku, ertesi günkü enerjinin temelini atar. Uykudan çaldığınız her saat, aslında ertesi günkü verimliliğinizden, neşenizden ve enerjinizden çaldığınız bir saat. Bedeniniz, ruhunuzun evidir. O eve ne kadar iyi bakarsanız, o kadar yüksek enerjide yaşarsınız. Bu beş sırrın üstünde, hepsini bir araya getiren altıncı bir boyut var. Yüksek enerjili insanların en büyük sırrı bu. Hayatı bir oyun olarak görüyorlar. Bu sorumsuz oldukları anlamına gelmiyor. Tam tersine, oyunun kurallarını çok iyi anlamış durumdalar. Bazen kazanacaklarını, bazen kaybedeceklerini biliyorlar. Düştüklerinde kalkıp üstlerini temizleyip oyuna devam edeceklerini biliyorlar. Hata yapmanın öğrenmenin bir parçası olduğunu biliyorlar. Çoğumuz hayatı sanki her anı final sınavıymış gibi yaşıyoruz. Her hatada kendimizi cezalandırıyoruz. Her başarısızlıkta dünyanın sonu gelmiş gibi hissediyoruz. Bu üzerimizde inanılmaz bir baskı ve stres yaratıyor. Ve stres, enerjiyi bir kara delik gibi yutuyor. Oyun zihniyetine sahip insan daha hafif. O kendini daha az ciddiye al- alıyor. Mükemmel olmak zorunda olmadığını biliyor. Uygulama rehberi. Şimdi bu beş sırrı hayatınıza nasıl entegre edeceğinizi göstereyim. Birinci sır için her sabah ilk on beş dakikanızı telefonunuza bakmadan geçirin. Sadece nefes alın, vücudunuzu hissedin, o güne nasıl başlamak istediğinizi düşünün. İkinci sır için bu hafta sizi yoran üç kişiyi belirleyin. Onlarla geçirdiğiniz zamanı yüzde elli azaltın. Enerjinizi kim çalıyor, kim veriyor? Bunun listesini yapın. Üçüncü sır için her zorluk yaşadığınızda şu soruları sorun. Bu bana hangi kapıyı açıyor? Bu olay beni hangi yöne götürüyor? Buradaki gizli hediye nedir? Dördüncü sır için henüz affetmediğiniz bir kişiyi düşünün. Ona kızgın olmayı bırakmak istediğinizi yüksek sesle söyleyin.
Bu kişinin benim üzerimdeki gücünü serbest bırakıyorum. Enerjimi geri alıyorum. Beşinci sır için bu hafta bedeninize üç iyi şey yapın. bir. Sağlıklı bir öğün hazırlayın. iki. otuz dakika hareket edin. Kaliteli uyku için telefonu yataktan uzak tutun. Bu adımları uyguladığınızda sadece kendiniz değişmeyeceksiniz. Etrafınızdaki insanlar da sizden etkilenecek. Carl Jung'un dediği gibi, yaşadığımız her gün içimizdeki potansiyeli açığa çıkarma ya da gömme seçimi yapıyoruz. Bu beş sır, sizin içinizdeki enerji kaynağının anahtarları. Onları kullandığınızda sadece kendiniz değişmiyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar da sizden etkileniyor. Çünkü yüksek enerji bulaşıcı. Siz kendi güneşiniz olduğunuzda, başkaları da kendi ışıklarını aramaya başlıyor. Bu videodan sonra sizden tek bir şey istiyorum. Bu beş sırdan sadece birini seçin. Sadece birini. Bu hafta o sırla ilgili küçük bir adım atın. Yorumlara yazın. Bu hafta sırrını uyguluyorum. Çünkü gerçek değişim izledikten sonra ne yaptığınızla başlar. Eğer bu videodaki enerjiyi hissettiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Çünkü yüksek enerjili yaşama yolculuğunda yalnız değilsiniz. O zamana kadar kendi güneşiniz olun. Kendine iyi bak.